Arkadaşlar kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte biber turşusu yapacağız. Süs biberi, acı biber de diyebiliriz diğer ismiyle. Ben biberlerimi yıkadım, ayıkladım. Sizlere de göstermek için birkaç tane koydum bu şekilde. Başlarını, bu kısımlarını alıyoruz arkadaşlar. Acısı fazla olur derseniz yiyemeyenler için e, bıçak yardımıyla ya da bir iğne yardımıyla bu şekilde deliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde alıyoruz, deliyoruz ve daha lezzetli oluyor. Bu şekilde. Çocukları da yemek isteyen olacaktır. Çok aşırı yiyemeyen insanlar var, çocuklar var. Bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Daha sonra deliyoruz bu şekilde. Biberlerimi ayıkladım, temizledim bu şekilde. Soymuş olduğum sarımsağımı yarım kavanozumun dibine koyuyorum. dört beş adet soydum. Gördüğünüz gibi biberlerimi koymaya başlıyorum. Özellikle kış yemeklerinin yanında vazgeçilmez bir lezzettir. İnanıyorum ki arkadaşlar herkes kolaylıkla yapacaktır. Evet, bu şekilde biberlerimizi koyduk. Üzerine görmüş olduğunuz gibi bir tatlı kaşığından az şekerimizi, bir yemek kaşığı tuzumuzu, tepeleme olmayacak, ve bir çay bardağından biraz fazla sirkemizi ve kaynatmış olduğum su var burada. Onun üzerine koyuyoruz. Bu şekilde. Kaynamış suyu koyarsanız istediğiniz vakitte açıp yiyebilirsiniz. Ve bu şekilde kapatıyoruz. Turşumuz hazır arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.